Aysun? Şaka mı bu? Kıyamet alameti mi? Sen burada tek başına içki içiyorsun. Ağlıyorsun Aysun, ne oldu? Kocanla mı?
Oğlumla. Oğlumla.
Yine ne yaptı eşek herif?
Ne yaptı biliyor musun? Bugün bizim, benim ona yaptıklarımı anlattı. Bugün benim oğlum beş yaşındaydı Ünal. Bugün benim oğlum on yaşındaydı. Bugün benim oğlum sana terk ettiğim çocuktu. Bugün benim oğlum benim en büyük yenilgimdi. Sen Sophie'nin Seçimi filmini hatırlıyor musun? Ben seçimimi yaptım. Benimki de öyle işte. Ama ben kendi hayatımı seçtim. Kendim seçtim. Kendi oğlumun kalbini kırmayı seçtim. Onu tam kazandığımı zannetmiştim ki bir baktım ki kazanamamışım.
Aysun hadi. Yeter, çok içtin. Evine dön.
Sen ne zaman kabul edeceksin? Kötü bile değil. Baba bile olamadığını ne zaman kabul edeceksin?
Abartıyorsun çünkü çok alkollüsün. İkimiz de elimizden geleni yaptık. Elimizden gelenin en iyisini yaptık.
Bizim elimizden gelenin en iyisini yapmamız Emir'i mutlu etmeye yetmedi. Bizim oğlumuz mutsuz büyüdü. Emir çok mutsuzdu.
Mutluluk dediğin nedir Aysun? Gelir geçer. Gelince bazen farkına bile varmazsın. Geçip gittiğinde ise bir zamanlar ne kadar mutlu olduğunu anlarsın.
Ünal, bugün sanki benim Emir'i terk ettiğim günde Emir hayatı boyunca unutamayacağı bir mutsuzluğa terk ettiğim gündü.
Aysun, bütün bunlar benim kabahatimdi. Seni gitmeye zorlayan bendim. Neyi kaybettiğini bilmeyen de bendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.